Mutlu akşamlar herkese. UEFA Şampiyonlar Ligi 2. hafta maçında Barcelona ile Paris Saint Germain karşı karşıya geliyor. Barcelona PSG maçı başlıyor. Kaptanlardan takım arkadaşlarına motivasyon konuşmaları Barcelona cephesinde ve Paris Saint Germain cephesinde. Camp Nou'dayız. Nou Camp'tayız. Herkese mutlu akşamlar diyoruz.
Hoş geldiniz sayın seyirciler.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor. Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır.
Barcelona geçen sezonun şampiyonu, UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Paris Saint-Germain'i konuk ediyor.
Defalarca kez gördüğümüz bir manzara. Spotify Camp Nou, ünlü Blaugrana renkleriyle bir kez daha kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Kules beklemede, Katalonya'da nefesler tutuldu.
Taraftarlar muhteşem. Camp Nou'da
İki büyük takımın mücadelesini izleyeceğiz.
Normal şartlarda dev bir mücadeleyle karşı karşıyayız.
oyuncular birbirlerine başarılar diliyorlar.
Ben de dostluk maçlarının heyecana etkisi olduğuna pek inanmıyorum. Şimdiye kadarki deneyimlerime göre rakibin tam gaz mücadele ettiği durumlarda sen de gaza yüklenmek zorunda kalıyorsun. Heyecanlanmak, eğlenmek istiyoruz ama işler ciddiye binerse de tadını çıkaracak çok şeyimiz olacak.
Takım pozları ekranlarda ve kaptanlardan hakem para atışı yapacak kaptanlara.
Diziliş hakkında ne söyleyebilirsin sevgili Müjdat?
Evet, sadece öndeki üçlü bile çok şey başarabilir. Kanat oyuncularının içeri girmesi, geniş alanda kalması, geriye gelip destek vermesi.
Düdük geldi ve mücadeleye Barcelona takım başlıyor. Lewandowski'nin vuruşuyla.
Bir sürü kanat oyuncusu ve bek kombinasyonu. Diziliş sayısız seçenek sunuyor.
Aksiyon başladı bile.
Barcelona sağ kanattan Rafinha ile geliyor.
Barcelona Paris Saint-Germain'e karşı. Lee Kangin. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Şimdi Lamine Yamal.
Lamine Yamal.
Sola doğru bir top.
Rafinha.
Kaleyi deneyecek.
Rafinha dışarıya.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Paris hata.
Can sıkıcı bir durum.
Defanstan kademe dikkatli.
Robert Lewandowski de şimdi top.
Lewandowski. Lewandowski verdi pasını Lamine Yamal'a.
Lamine Yamal.
Lamine Yamal.
Top boşta.
Lamine Yamal vurdu, defanstan döndü.
Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı.
Paris hata.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Gonzalo Ramos.
Carlos.
Kanada doğru yolluyor.
Pası geçmedi.
Daha iyi paslar gördük. Lee Kangin ağır baskı meyvelerini verdi. Sağa doğru Kvaratskhelia.
Kvaratskhelia ile geliyor Paris Saint-Germain, orta içerildi.
Ve top dışarıda.
Out.
Out.
Kaleciden büyük hata.
Barcola geçmeyi başardı. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Out mu? Korner mi?
Evet, oyunu güzel okudu. Okuma kısmında sorun yok ama istediğini başaramadığı için üzülmüş olsa gerek.
Korner kullanacak PSG. Orta içeriye kaleci.
Barcelona için kontratak fırsatı.
Lewandowski.
Dani Olmo ileriyi gördü.
Dani Olmo'dan müthiş pas Lewandowski'ye doğru.
Robert Lewandowski.
Lewandowski arkadaşlar. Lewandowski ve gol.
Lewandowski!
Robert Lewandowski.
Barcelona golü buldu.
Barcelona 1-0 öne geçiyor. Ve gol sevinci.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Lewandowski'nin golüyle 1-0 önde Barcelona.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Kounde ön sezilerini devreye sokuyor.
Kounde. Dani Olmo pas attı. Pedri pas hatası.
Zaire Emery oyunu iyi açtı.
Kvaratskhelia pas. Kvaratskhelia karşı karşıya Kvaratskhelia.
Deniyor.
Çaprazda vuruşu kaleci defans.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Korner. Korner.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Köşe vuruşu kullanacak Paris.
Kısa mesafeli oynuyor.
Paslaştı.
Orta geldi, kafaya çırptı.
Orta içeriye bir kafa dışarıya.
Ne yazık ki güzel yönlendiremedi.
Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor. Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı.
Kaleciden daha kademe dikkatli.
Müdahale hiç gecikmedi.
Lewandowski gidemedi.
Gonzalo Ramos rakibini geçmeyi başardı. Güzel mücadele etti.
Kıran kırana bir mücadele.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1.
Allah.
Evet, skor 1-0. Pas isabetsiz. Şimdi Lamine Yamal.
Lamine Yamal kap topu. Lamine Yamal.
Hızlı olmaları lazım.
Lamine Yamal gidiyor.
Kontratak zamanı.
Lamine Yamal. Girdi içeriye doğru kat etti. Lamine Yamal geçti.
Şut geliyor.
Lamine Yamal vurdu dışarıya.
İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat.
İnanılmaz bir gol kaçtı Lamine Yamal.
Barcelona önde olmaktan memnun ama farkı daha da açabilirlerdi.
Lamine Yamal'ın sevdiği yerler.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan.
Se ruega a nuestros espectadores que no pierdan de vista a sus hijos.
Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez.
İlk yarıda Barcelona 1-0'lık üstünlüğü var.
Gerçekten haklarını verdi.
İkinci yarı başlıyor. Takımlar sahaya geliyorlar.
Barcelona devreyi 1-0'lık skorla önde kapattı.
İkinci yarıya Paris Saint Germain takım başlıyor.
Yeniden bir aradayız. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu.
Lamine Yamal aldı topu. Lamine Yamal gidiyor.
Kurtulmayı başardı.
Lamine Yamal. Lamine Yamal sağ kanattan çizgiye girdi. Lamine Yamal gidemedi.
Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Pedri, Dani Olmo. Kunde.
Güzel yakaladı.
Lamine Yamal tekrar aldı topu.
Lamine Yamal mücadeleyi kaybetmek istemiyor.
Lamine Yamal 3 kişi kapatıyor önünü.
Hele bu rakibe karşı.
Lamine Yamal. Lamine Yamal gidemedi.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Taç.
Taç atışı gelecek.
Taç kullanacak Paris.
La asistencia a este partido asciende a 98.004 espectadores.
Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Kaleci.
Topu alan Dani Olmo topu alıyor.
Müthiş pas Pedri'den Robert Lewandowski.
Oyun kaleye ve top sahipsiz kaldı.
Lewandowski kaleci. Defans vuruşu topu.
Zabani güzel uzaklaştırdı.
Pas geçmedi.
Gonzalo Ramos. Dani Olmo.
Dani Olmo pası.
Şimdi Lamine Yamal.
Lamine Yamal.
Ve şut!
Lamine Yamal vurdu kaleci.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim.
Lamine Yamal müthiş vurdu. Kaleciden harika kurtarış.
Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Pedri.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Pedri girdi araya. Verdi pasını Robert Lewandowski.
Robert Lewandowski de şimdi.
Lewandowski Rafinha'ya.
Şut mu geliyor?
Rafinha. Rafinha'nın pası geçmedi. Atak devam ediyor.
Şimdi Lamine Yamal.
Lamine Yamal. Lamine Yamal vurdu.
Vuruyor.
Defanstan döndü.
Arkası gelecek mi?
Dönen top. Kaleci korner.
Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Son anda korner.
Bu noktada gol yemenin geri dönüşü ve telafisi olmadığını çok iyi biliyor.
Bakın pozisyona. Defanstan döndü.
Maçın dönüm noktalarından birini izlemiş olabiliriz.
Dönen top. Lamine Yamal vurdu. Defanstan sekti top. Bir vuruş kaleci korner. Köşe vuruş kullanıyor Barcelona.
Cambio de jugadores en el Barcelona. El dorsal 10, el dorsal 11, el dorsal 20.
Köşe vuruş kullanıyor Barcelona.
Serán sustituidos por el dorsal 28,
Topu aceleyle uzaklaştırıyor.
Oyuncu değişiklikleri var.
el dorsal 7, el dorsal 6.
Barcelona belli ki son noktayı koyma emri almış.
Cambio de jugadores.
Orta bir kafa dışarıya.
Resmen havada durdu. Ah! İkinci gol geliyordu.
İşi bitirme fırsatını değerlendiremediğinin o da farkında. Tekrar deneme şansı olacak mı bakalım.
Kafa karıştıran bir pas. Uzaklaştırmayı başardı. Maçın bitişinden önce son birkaç pozisyon. Çok güzel okudu. Lee Kangin.
Habrá 2 minutos de descuento.
Pas geçmedi.
Ve bitirdi.
Ve 90 dakika sona eriyor. Barcelona Paris Saint Germain'i 1-0 mağlup ediyor.
Barcelona kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın güzel bir galibiyetti.
Lewandowski maçın oyuncusu olacak herhalde, bakalım.
Lewandowski hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
Evet, maçın oyuncusu Lewandowski oluyor. Maç sonu röportajı. Maçın tek golünü atan oyuncu.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Diş ve tırnakla kazınmış bir galibiyet diyebiliriz. Çok güzel bir oyun oynandığını söylemek zor ama profesyonelce maçın sonunu getirmeyi başardılar.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Gol yemeden bitirmek de
Luis
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Que acuden.